Kıymetli gönül dostları, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum. Allah nasip ederse inşallah bugün hicretin farklı bir boyutundan bahsetmeye gayret göstereceğiz inşallah Teala. Evet, bugün hicret edemeyip Mekke'de kalanlardan, bir yönüyle de Allah Resulü tarafından hicret ettirilmeyip Mekke'de bırakılanlardan bahsetmeye gayret göstereceğiz inşallah Teala. Evet, öncelikle hicrete kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yani o kronolojisini, özellikle 13 yıllık kronolojisini ana başlıklar halinde hicrete kadar olan kısmını özetlemeye gayret gösterelim ki inşallah konu, mevzu daha iyi anlaşılsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz fil vakasından 52 gece sonra dünyaya gelecek. Arkasından süt anneye verilecek. Yaklaşık 4 yıl süt annesinin yanında kalacak. Hemen onun arkasından Allah Resulü 2 yıl kadar annesi Hazreti Amine ile yaşayacak. Hazreti Amine ile birlikte babasının kabri Medine'de olduğu için ve Efendimizin büyük dayıları, yani Abdülmuttalib'in dayıları diyebiliriz. Yani dedesinin dayıları, annesi biliyorsunuz Neccaroğullarından, yani Medineliydi. Dolayısıyla babası da işte bir ticarete giderken Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem orada vefat etmiş ve orada kalmıştı. <clears throat> Dolayısıyla hem babasının kabrini ziyaret hem büyük dayılarını ziyaret kastıyla Hazreti Amine berekeyle beraber yola çıkıyorlar. Ziyaretlerini tamamladıktan sonra dönüşte Ebva'da Hazreti Amine vefat ediyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz dedesinin yanına artık yerleşiyor ve 2 yıl kadar da orada kalıyor. Dedesi bakıyor. 8 yaşından itibaren Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem artık amcasının yanındadır. Evlenene kadar 17 yıl Allah Resulü Hazreti işte Fatıma binti Esed yengesi ki Müslüman olmuştur. Amcası asıl, yani Hazreti diyemiyoruz maalesef. İnsanın hakikaten yüreği burkuluyor o yönüyle. Ebu Talib'in ve yengesi Ebu Talib'in eşi Fatıma binti Esed'in adeta gölgesinde 17 yıl yaşıyor. Onu himaye ediyorlar.
Sonra evleniyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve 25 yaşında biliyorsunuz evlendiğinde. Sonra yaklaşık evliliğinden 15 yıl kadar sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem artık nübüvvet vazifesi başlayacak, peygamberlik vazifesi başlayacak, zor yıllar başlayacak, zorlu yıllar başlayacak ve Allah Resulü La ilahe illallah mesajıyla Mekke'ye Hira'dan indiği zaman artık yani bu davanın belki yani hak ile batılın kavgasında yani hakkı temsil edenlerin Hazreti Adem'den itibaren başlarına gelen kader Allah Resulü ve arkadaşlarının da başına gelecek ve çileli yıllar başlayacak. Hatırlayacaksınız, ilk müşrikler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hafife alarak, ona lakaplar takarak, şöyle diyebiliriz, bir itibar erozyonuna, bir itibar suikastına maruz bırakarak, ona haşa kah sihirbaz, kah kahin diyerek, başka lakaplar müzemmem diyerek haşa, yani zemmedilmiş, kötülenmiş manasına gelen, işte İbn Ebu Kebşe diyerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ne yapmış oldular? Güya böyle tahfif edersek, ona lakaplar takarsak, ona itibar suikastı düzenlersek, yani onun davasının önüne geçebiliriz duygu ve düşüncesiyle hareket ettiler. Ama kader öyle demedi. Baktı ki müşrikler, o günün tiranları, Allah Resulü ve arkadaşları gittikçe çoğalıyorlar. Ve Mekke'nin belki en yani hani böyle el ayağı düzgün derler ya Anadolu'da, işte en el ayağı düzgün insanları, gençleri, Hazreti Osman gibi, Talha bin Ubeydullah gibi, işte Sa'd ibn Ebi Vakkas gibi, işte İbn Mesud gibi bir çobandır ama Hazreti Cafer gibi, Erkam bin Erkam gibi radıyallahu anhum ecmain Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında halelenmeye başlayınca bu sefer zulmde ikinci dereceye geçtiler. Yani zulmün adeta yani derecesini katladı müşrikler. Ve işkence dönemini başlattılar. İşkence dönemi deyince aklınıza, konumuz bu olmadığı için daha önce bunları hatırlayacaksınız. Ara ara işlemeye gayret göstermiştik. Ve işkence döneminde işte Hazreti Bilal gibi hatırlayın, Habbab bin Eret gibi insanları, işte o dönemde Hazreti Ammar bin Yasir'in babası Yasir ve annesi Sümeyye gibi, Hazreti Sümeyye annemiz gibi insanlar şehit edilmişti biliyorsunuz. Ve o işkence döneminde dönemiyle de bu işin önünü alamayacaklarını anlayınca ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem stratejik bir hamle olarak Habeşistan'a biliyorsunuz yani hicret ettiriyor, gönderiyor sahabesini ki bugün biz Medine hicretinden bahsedeceğiz. Ama dediğim gibi kronolojik olarak bir kısa bilgi verme adına bunları anlatıyorum. Ve arkasından da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Habeşistan'a sahabesini, arkadaşlarını göndermesi ve bir devletin de, ki önemlidir sosyopolitik açıdan, Necaşi bir devlet başkanı neticede ve yeni çıkan dinin müntesiplerini kabul ediyor. Yeni bir dini tabiri caizse yani hani resmen tanıyor. Devletler bazında bir kralın, bir devletin bir dini tanıması Kureyş'in çok ağırına gidiyor. Aynı zamanda müttefikler, ticari anlaşmaları da var tabii. Bu Mekke müşriklerini daha da zulümde adeta azgınlaştırıyor, Kur'an'ın tabiriyle söyleyelim. Ve bu sefer işte İslam'ın 7. yılında bir boykot kararı alıyorlar ve bu da 3 yıl kadar sürüyor. Yani teşbih hata olmasın. Yani ona da dini bir hüviyet kazandırmak için o boykot kararı, yani Müslümanlarla mücadele ediyorlar. Argümanlarının da yani toplumu ikna etme adına dini bir hüviyet kazandırarak, dini kelimeleri kullanarak, işte örnek veriyorum, ne yapıyorlar? Yaptıklarına bir kutsiyet atfetme adına götürüyorlar aldıkları, belki o günün ilk kanun hükmündeki kararnamesidir. Bugünkü karar bizim zulüm hükmündeki kararnamelere benziyor Türkiye'de çıkan ve bir kararname çıkarıyorlar. Onu götürüyorlar ve Kabe'nin duvarına asıyorlar. Ve bu boykot yıllarını da, özür diliyorum, evet boykot yıllarını da Ebu Cehil adeta bizzat takip ediyor. Aynı zamanda o Mekke'yi yöneten heyetin de başındadır. Çok etkin ve etkili bir adamdır ve dolayısıyla bizzat takip ediyor. O boykot yılları zorluk yılları. Bunları işlediğimiz için kronoloji vermeye çalışıyorum. 3 yıl kadar sürecek. Arkasından Allah Resulü ne biliyorsunuz? Yani hani bir kurtçuğun o kararnameyi yemesi ve Mut'im bin Adi gibi insanların da araya girmesiyle boykot kalkacak 10. yılda. Ama Allah Resulü'nün çilesi bitmeyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çilesi neden bitmeyecek? 10. yıl müminler adına, Efendimiz adına Senetül Hüzn diye tarihe geçecek. Yani <clears throat> hüzün senesi. Neden? Önce Ebu Talip, 3 gün sonra da Hazreti Hatice annemiz peş peşe vefat edecekler. Adeta içteki ve dıştaki iki sur yıkılınca müşrikler zulüm olarak yani daha çok artıracaklar zulümlerini. Allah Resulü de bir müttefik bulma adına, bir ittifak yapma adına, yani belki omuzunu sırtını dayayıp Rabbini anlatacağı, yani başka bir şehre belki mesajlarını taşıyabilme adına Taif'e gidecek. Taif'te de umduğunu Allah Resulü bulamayacak. Orada 11 gün kalacak. 11 gün orada kalacak ama gidişi, gelişi, tekrar Mekke'ye gidişi ancak Mut'im bin Adi'nin himayesinde, bir müşriğin himayesinde olacak. Yaklaşık bu sürenin 2 ay olduğunu biz okuyoruz tarih kitaplarından, Siyer Megazi kitaplarından.
Ve Allah Resulü işte Taif'ten döndükten sonra biliyorsunuz Miraç hadisesi olacak. Miraç'tan sonra ki konumuzla direkt alakası olan önce Allah Resulü biliyorsunuz Medine'den hac veya umre veya ticaret için yani bir panayıra gelen Medine'den 6 kişi ki o 6 kişinin başında Hazreti Esad İbni Zürare var idi, hatırlayın. Esad İbni Zürare'nin o başkanlığındaki 6 kişiyle Medine'den Mekke'ye gelmiş o 6 kişiyle Akabe'de, bugün Mina Vadisi'nde görüşecek ve onlar İslam'ı kabul edecekler. İşte Medine'nin ilk yani 6 Müslüman olarak tarihe geçecekler. Ertesi sene yine aynı yerde buluşmak üzere Allah Resulü ile sözleşecekler. Ve Esad İbni Zürare'nin gayretleriyle ertesi seneye 11 veya 12 kişi gelecekler. Ve işte o ertesi sene geldiklerindeki İslam'ın 11. yılıdır yaklaşık olarak ve birinci Akabe biatları olacak. Sonra onlar biliyorsunuz işte bir mürşit, bir mübelli isteyecekler. Bize dinimizi anlatsın. Senin tahtı tasarrufunda yetişsin. Darul Erkam'ın talebelerinden birisi olsun. Belki bunları dememişlerdir ama yani bir mürşid isteyecekler ve Allah Resulü Hazreti Mus'ab İbni Ümeyr onlarla beraber gönderecek bir rehber olarak ve Mus'ab bin Ümeyr bir yıl kadar yani gayret edecek, 72, 73 veya 71, üçü sahabe annemiz olmak üzere ertesi sene yani ilk buluşmadan 2 sene sonra, birinci Akabe biatından bir sene sonra ikinci Akabe biatları olacak. Biatul Harp diyoruz biz buna ve 72 kişi biat edecekler ve kıymetli dinleyiciler, izleyiciler, Allah Resulü'nü bu gelen ikinci Akabe biatına katılan Ensar yani Medineliler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi Medine'ye davet edecekler. Ve işte bu davetten yaklaşık olarak bir yıl kadar sonra, yaklaşık olarak diyorum, bir yıl kadar sonra Rabbimizin de müsaade etmesiyle Allah Resulü ki hicret, burası çok önemli, o gün itibariyle bir farz, bir yönüyle bir emir olarak Allah Resulüne ne yapılacak? Tebliğ edilecek ve Allah Resulü de önce sahabelerini bir yönüyle gönderecek ve evet geride kalanlar mutlaka olacak, onlara değineceğiz. Mesela Suheyb-i Rumi daha sonra Allah Resulü'nden sonra hicret etmişti. Hazreti Ali de Allah Resulü'nden sonra hicret etmişti. Allah Resulü'nün kızları, Allah Resulü'nün o gün evli olduğu Sevde binti Zem'a, Hazreti Ebu Bekir'in kızları, Hazreti Ebu Bekir'in eşi ne yapacaktır? Daha sonra Allah Resulü'nden ve Hazreti Ebu Bekir'den sonra ne yapacaklardır? Hicret edeceklerdir. İşte o hicret etme esnasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye ulaşacak ve Medine'ye ulaştıktan sonra işte bizim bugünkü konumuz, bugünkü temamız olan yeni bir süreç başlayacak. Yani Medine'de yeni bir süreç başlayacak ama dikkat buyurun, Mekke'de de esasen yeni bir süreç başlayacak. O da şu. Evet, o gün hicret bir farz idi. Bugün hicretin farz olmasından ve işte bunun yanında hicretin faziletlerinden bahsetmeyeceğiz. Bu sohbetlerde bundan uzun uzun bahsedildi. Bugün bahsedeceğimiz Mekke'de kalanlar. Akla şöyle bir soru geliyor. Yani evet, o gün itibariyle hicret farz idi, tamam. Peki hicret edemeyenler veya hicret ettirilmeyenler var mıydı diye bir soru soracak olursak, evet, hicret etmeyenler, yani kasıtlı olarak etmeyenler değil, edemeyenler ve ettirilmeyenler, belki Allah Resulü'nün siz burada kalın dedikleri elbette vardı. Aldığım birkaç not var, onları sizinle paylaşacağım. Şimdi şöyle düşünelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 13 yıl kadar dinini, davasını, Rabbini anlatıyor ve esasen bir sistem ve sistematik oluşuyor. Yani Mekke İslam dininin doğum yeri. Orada doğuyor bu din. Allah Resulü'nün 53 yıl yaşadığı, Kabe'nin orada olduğu, düşünün Safa'nın, Merve'nin, Arafat'ın, Müzdelife'nin ve dikkat edin bir çekirdek adeta bir hakikat olarak toprağa düştüğü yer Mekke. Bir rüşeym olarak bu dinin başını çıkardığı yer Mekke. Evet, o günün zalimleri, o günün karanlık ruhları, yani o rüşeymleri veya o rüşeymi sürekli demir sopalarıyla dövmüşler ve belki büyümesine izin vermemişler ama birer ikişer de olsa yani hakikaten bugün yıldızlar gibi dediği Allah Resulü'nün sahabeler yetişmiş orada. Ama bir toplumu etkileyecek, bir toplumu dönüştürecek şekilde bir etkisi İslam'ın Mekke'de olmamış. O granit ruhlular, o granit şehirde fiziki olarak buna müsaade etmemişler. Şöyle düşünün, hicret eden aile sayısının 60 ila 70 olduğu rivayet ediliyor. Biz tek tek sayabiliyoruz bu ailelerin kimler olduğunu. Demek ki Allah Resulü 13 yıl dinini anlatacak. İsterseniz şöyle bir rakamı aklımızda tutalım. Medine'ye hicret edecek. Medine'de Hazreti Huzeyfe'ye bir say bakalım deyip İslam tarihinin belki ilk nüfus sayımını yaptıracak ona. O da Medine'deki Müslümanlar da dahil, dikkat edin, yani Ensar dahil ki Evs ve Hazreç Müslüman.
ve Medine'nin etrafındaki köylerde dahil olmak üzere ve Mekke'den gelenlerle beraber Müslümanlar toplamda 1500 çıkacak. Demek ki çoluk, çocuk, kadın, kız, kızan, yani hicret edenlerin sayısı belki 300, belki 500 kadar. Yani en fazla bu kadar. Neden? Zaten Müslümanların sayısı o kadar. O gün itibariyle hicret bir farz idi. Allah Resulü bir hadis-i şerifinde evet hicretin bu yönüyle, yani tıpkı bir namaz gibi, tıpkı oruç gibi, hac gibi farz olmasının hükmünün kalktığını ama Rabbini anlatma adına, Rabbimizi anlatma adına, insanlığa faydamızın dokunması adına hicretin mana itibariyle kıyamete kadar devam edeceğini söylüyor. Zaten bu ışığı alan, bu nuru alan sahabe efendilerimiz de bu meşaleyi tabiri caizse takip eden sahabe efendilerimiz Mekke'den Medine'ye, Medine'den sonra da dünyanın dört bir tarafına hicretlerini devam ettiriyorlar. Evet, Reşit Haylamaz abi yani bu konuyu bir sohbetinde hakikaten uzun uzun irdeliyor. Ben onun sohbetini dinledikten sonra aldığım birkaç notu sizlerle paylaşayım. <clears throat> O da şöyle, evet Allah Resulü Mekke'den Medine'ye hicret etti ama bıraktığı insanlar vardı. Bir de yani hicrete güç yetiremeyenler vardı o gün itibariyle. Ama onların niyetlerinde hep bir hicret vardı. İnnemel a'malu bin niyat. Yani ameller niyetlere göredir. Mesela bir insan hac için niyet eder, hastalanır gidemez veya vefat eder. Hac mevsimi gelmeden. Ama niyetine koymuştur samimi bir şekilde. Allah ondan haccı sormaz. Aynen öyle de hicret için niyet edip hicrete güç yetiremeyenler vardı. Güç yetirip de gitmeyenlerle alakalı evet Kur'an'ın tehdidi var. Ayrı bir şey. Fakat güç yetiremeyenler, işte biz ona mustadafinler diyoruz. İşte buradan yola çıkarak esasen Mekke'de hicret edemeyenleri veya ettirilmeyenleri bir yönüyle birkaç kategoride yani sıralayabiliriz. Öncelikle şunu da söyleyelim. Evet Allah Resulü bir devletten, site devletinden, bir şehir devletinden başka bir devlete hicret ediyor. Mekke'den Medine'ye hicret ediyor ama takdir edersiniz ki Mekke, yani İslam'ın doğum yeri olan, Kur'an'ın doğum yeri olan, nübüvvetin doğum yeri olan, yani Mekke'nin de adeta dinin bir yönüyle şekillendiği 13 yıl vahyin indiği şehrinde boş bırakılmaması gerekiyor. Şöyle söyleyelim, yine Reşit abinin cümleleriyle söyleyeyim. Yani Ebu Cehillere, Ebu Leheblere, yani Utbelere, Şeybelere esasen ne yapılmaması gerekiyor? Terk edilmemesi gerekiyor. Yine orada evet yani şöyle söyleyebiliriz, tedbirli bir şekilde canlarını, mallarını koruyacak şekilde o günkü konjüktör ne kadar müsaade ediyorsa yine tebliğe, irşada, hizmete devam edecek birilerinin Mekke'de kalması gerekiyordu.
İşte Allah Resulü'nün birazdan bir iki tane örnek vereceğim. O örneklerden yola çıkarak Allah Resulü'nün evet orada bıraktığı, siz kalın dediği insanların olduğunu tarih kitaplarında satır aralarında rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Yani henüz yeni Müslüman olmuş belki bıraktıkları, henüz ismi deşifre olmamış insanlar vardı. Birinci grup bu. Belki Hazreti Abbas bunlardan bir tanesiydi, hatırlayacaksınız. Hazreti Abbas Efendimizin amcasıydı. Allah Resulü ona hicret ettirmemiş ve bir yönüyle yani sen burada kal, hem de bu Kureyş'e sen zaten yakın insanlardansın. Tabii bunları dinlerken o günkü konjöktüre göre dinlemek lazım. Yani o gün çok ağır bir hava var. Yani Müslümanım diyenin kellesinin gittiği bir hava var. Dolayısıyla yani Hazreti Abbas'a sen kal, Ebu Cehiller şunlar bunlar Müslüman olduğunu da şimdilik açıklama ve Ebu Cehillerden aldıkları kararlardan bizi haberdar edersin gibi onu söyleyerek bırakarak ne yapıyor? Tıpkı Mümin Ali Firavun gibi, yani hatırlayın Kur'an-ı Kerim'de, evet Firavun ailesinden ama bir yönüyle o günkü ağır şartlar gereği tıpkı Hazreti Asiye annemiz gibi yani öyle Müslümanlığını saklamış olan kişi vakti geldiğinde ortaya çıkacak ve bir yönüyle Rabbim Allah dediği için bunları öldürecek misiniz diyecek. Evet, başka bir yerde başka bir sebepten geçiyor bu cümle ama mana itibariyle yaklaşık olarak bunları söyleyecek. Birinci grup bu. Yani Allah Resulü'nün kal, siz kalın burada durun dedikleri. İkinci grup da mustadafin dediğimiz bizim yani güç yetiremeyenler. Mesela bunlardan bir tanesi Süheyl İbni Amr'ın oğlu Abdullah. Ve hatırlayın belki hani Süheyl onu hapsediyor. Yani hani Ebu Cendel de diyebilirsiniz. Ta Hudeybiye'de ayakları zincirli olarak gelip yani beni kurtar ya Resulallah, bu babam bana zulmediyor deyip o gün de Allah Resulü Hudeybiye'yi imzalamıştı. Hudeybiye'yi çok ayrı incelemek lazım. Daha mürekkebi kurumamıştı. Allah Resulü sabır tavsiye ederek maalesef, değil mi? Maalesef'i Müslümanların hissiyatı açısından diyorum teslim ediyor ama onda da birçok hikmetler ve güzellikler daha sonra ortaya çıkacak. Ben bu örneği şunun için veriyorum. Yani demek ki yani güç yetiremiyor, babasından yakasını kurtaramıyor, bağlamış onu, çıkıp gidemiyor. Mesela Ayyaş İbni Ebi Rebiya da bunlardan bir tanesidir. Anne zaafı var, annesine çok tutkun. Ebu Cehil'in anne baba bir kardeşi. Mesela Ebu Cehil de o Müslüman, özür diliyorum, hicret ettikten sonra annen senin yüzünden şöyle olacak, böyle olacak diyerek ne yapıyor? Alıyor onu tekrar Mekke'ye götürüyor yani. Ve oraya hapsediyor. Dolayısıyla yani ne yapmış oluyor? Bir örnek olarak hicrete güç yetirememiş oluyor. Yola çıkıyor. Ebu Cehil, hatta Hazreti Ömer hatırlayacaksınız, farkına varıyor o kurulan tuzağın. Yani öyle eğer diyor sana bir sıkıntı verecek olurlarsa benim devemi al, çok hızlıdır, onu geçen yoktur. Biner tekrar gelirsin diyor ama bağlayıp ne yapıyorlar? Mekke'ye götürüyorlar. Velid İbni Mughire'nin oğlu da mesela bunlardan bir tanesi. Mesela en ilginç olanı da kıymetli dinleyiciler, Hazreti Hamza'nın eşi ve çocukları.
Uhud'da Hazreti Hamza hatırlayacaksınız şehit olduğunda Efendimiz, yani herkes ölüsünü ağlarken şehitlerine Efendimiz amma Hamzetu bevakiye lehu diyor. Hamza'nın ağlayanı yok. Hakikaten de akrabalarından o yönüyle ağlayanı yoktu. Ta ki ismi de Fatıma'dır mesela, kızını ta yani kaza umresine Allah Resulü ki hicretin yaklaşık 7. yılında kaza umresine geldiğinde babası vefat etmiş. Acaba bu kızın bakımını kim yapacak diye kura çekiyor. Hazreti Cafer'e düşüyor. Hazreti Cafer'in eşiyle Hazreti Hamza'nın eşi, yani esasen amca yeğen bunlar biliyorsunuz. Nedir? Kız kardeştir. Yani bacanaktırlar bunlar bir yönüyle. Teyzesine düşüyor ve hatta Hazreti Cafer çok seviniyor. Bir yetime bakmanın sevabı çok olduğu için çok seviniyor. Demek ki Hazreti Hamza'nın yani ailesi de Müslüman olmasına rağmen Mekke'de kalmış veya bırakılmıştı mesela. Örnekleri çoğaltabiliriz yani öyle. Bir de mesela Bedir'e gidelim çünkü çok vaktimiz kalmadı. Bedir'de Allah Resulü o meşhur istişaresini yaptıktan sonra ki İslam tarihi açısından o istişare çok çok önemlidir. Bedir'i işlediğimiz yerde anlatmıştık. Allah Resulü bir liste sunuyor. Diyor ki falan falan falanı görürseniz öldürmeyin. Mesela Hazreti Abbas bunlardan bir tanesi. Ebu'l Bahteri bunlardan bir tanesi. Belki bunlar Müslümandı, bilmiyoruz biz. Bunları öldürmeyin. Ben bunlara eman verdim diyor. Yine başka bir örnek, mesela Hudeybiye'ye gidelim beraber. Hudeybiye'ye Allah Resulü geliyor, hatırlayın. İşte bir rüya görüyor. Gidip umre yapacağız diyor. Beraber yola çıkıyor 1500 kişi. Hudeybiye kasabasına ki Mekke'ye yaklaşık olarak 35 kilometredir. Geldiklerinde ne oluyor? Allah Resulü'nün devesi çöküyor, kaldıramıyorlar. Efendimiz fili çöktüren kuvvet devemi çöktürdü diyor ve Kureyş izin vermedikçe girmeyeceğim diyor. Efendimiz sulh yolunu tercih ediyor. Israrla sulh diyor. Hatta tırnak içerisinde sahabeye göre o gün bir takım tavizler veriyor. Uzun anlatmayacağım. Hudeybiye'yi zaten az çok biliyorsunuz. Allah Resulü ne olursa olsun savaşmadan oradan ayrılmak istiyor. Tarihçiler diyorlar ki bunun sebeplerinden bir tanesi Mekke'de Müslümanlar vardı diyor. Dolayısıyla Müslümanların varlığından dolayı onlar zarar görür diye Allah Resulü ısrarla Hudeybiye'de ne yapmıştı? Esasen sulhü tercih etmişti. Diğer bir şey Hazreti Osman'ı Hudeybiye'de biz umre yapmak için geldik, savaşmak için gelmedik deyip Kureyş'le görüşmeye gönderdiğinde birkaç şey söylüyor ona. Diyor ki falanca demirciye git veya marangoza, neccar veya haddat Arapçada biliyorsunuz. Git orada kal. Onlara da biraz sabır tavsiye et.
Az sabretsinler. Evet, bu günler bitecek diyor. Bakın yani Hazreti Osman'ı Mekke'nin fethinden önce, yani Hudeybiye'den bahsediyorum. İslam'ın yani 6. yılından bahsediyorum. Hazreti Osman'ı Hudeybiye'den Mekke'ye, Kureyş'le görüşmeye gönderdiğinde git onlarla buluş, onlarla görüş. Demek ki Mekke'de birileri var. Belki başlarında o demirci dediği, marangoz dediği şahıs var. Ona haber geliyor. Medine'den gelen vahiyler bir yolla ona ulakla ulaştırılıyor. Onlar kendi aralarında o ne yapıyorlar? Ayetleri yaşamaya çalışıyorlar. Yani Allah Resulü'nün yani hani o sözlerinden, Kur'an'ın vahyinden esasen ne yapıyorlar? Haberdar ediliyor. Demek ki orada da bir sistem ve sistematik var Mekke'nin içerisinde. Hazreti Osman Efendimiz'e sen git ve bunları onlara söyle, sabır tavsiye et, sabır telkininde bulun demesinden biz anlıyoruz ki Allah Resulü'nün hicretten, yani hicret ettiğinde Mekke'de bıraktığı, yani hicret etmeyen, ettirilmeyen bir yönüyle ve dinlerini yaşamaya, hizmetlerini devam ettirmeye çalışan evet müminleri ve Müslümanlar vardı. Biz yani tarih kitaplarından, siyer kitaplarından süzerek anlatmaya, ana başlıklar halinde anlatmaya çalıştığımız şekliyle, okuduğumuz şekliyle evet Mekke'de kalan, hicret etmeyen ama her an hicrete niyetli, işte o niyetinin kahramanı ki o yönüyle de niyetiyle alakalı, niyetinden dolayı muhacirler listesine yazılmış olan ama Mekke'de kalıp o zulüm ortamında dinini, davasını, Rabbini anlatan işte Mekke'de kalan müminler de, sahabeler de vardı tespitini yapabiliriz diyor ve bu haftalık sohbetimi burada sona erdiriyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.